Merhabalar. Bugün çekilişten çıkan Birol abinin gönderdiği kuşlarımız geldi. Onları salacağız. Salmadan önce kendimi tanıtayım biraz. Benim adım Arda, soyadım Kardeş. Denizli'de yaşıyorum. Daha çok uçum kuşu tarzı besliyorum. Ama taklacı da severim. Kuşlarımızı da gösterelim. Bizim şu anlık hazır iki çiftimiz var. Şu bir dakika. Şu ikisiyle şu alttaki gri, bir de şurada altta bir tane daha kuşumuz var. İşte şu ikisi eş, bir de şu ikisi eş. Yavrumuz var bir tane. Evet, şöyle kuşlarımızın tamamını gösterelim. Kolimiz var. İçinde kuşlarımız var. Birol abi sözünü tuttu, gönderdi. Sözünü tutacağını biliyorduk zaten. Burada ismini bilmiyorum. <laughs> Şöyle.
Bir. Kapıyı kapat.
Burada başka bir kuşumuz. Daha çok olmamıştı bir tane kuş kaçıralı ve 10 kuş geldi. Mutluyum açıkçası. Daha gene başka bir kuşumuz. Burada bir tane daha güzel bir kuş var.
Arap.
Arap. Eklediği kuş bu. Birol abinin.
Fazla açma kolyeyi, kaçıracağım kuşu.
Tamam. Of, çok güzel. Bir erkek. Bir tane daha kalmış. Son bir kuş olması lazım. Bakalım başka var mı? Aynen, bu da son. Şöyle göster. Bir tane daha var. Aynen. Bir dakika, kapıyı tut sen. Olur mu? Kaç.
Oo.
Geç içeri.
Çok güzel kuşlarımız oldu. İki çift vardı. 5 tane çift eklendi. <laughs> Şimdi kanatlarını bantlayıp dışarıya çıkarıp yemleyeceğiz. Bir dakika, ben bant alayım. Evet, kuşlarımızın kanatını bantladık hepsinin. Şimdi çıkarttık. Birkaç tane kuş da uçtu bizim uçumlardan. Şimdi bunları dışarı çıkartmaya çalışıyoruz. Evet. Evet, ilk kuşumuz dışarı çıktı. Birisi de kapının ağzında bekliyor. Burada da yavrumuz yemiyor.
Öbür tarafa git.
Evet. Kapının ağzında ferahlıyorlar şu an. Yerdeki yemleri yiyorlar. Daha dışarı çıkmaya cesaret edemediler. Dışarı çıkınca videoyu başlatacağım. İşte hepsini dışarı çıkarttık. Uçumlar da geliyor yavaş yavaş. Evet. Acıkmışlar ya bayağı bir. Neyse bre abi, biz bunları gezdirmeye devam edeceğiz. Görüşürüz. Arkadaşlar, Birol abiye bu kuşları bana gönderdiği için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.